Herkese merhaba, nasılsınız? Derse gelmeden önce sizlere Edmodo'dan hazırladığım içerikleri incelediniz mi? Bu hafta sizinle voleybolda oyun kurma stratejilerini geliştirme amaçlı bir ders yapacağız. Şimdi sizden bir oyun oynamanızı istiyorum. Bunun için aranızdan bir ebe seçeceğiz. Ebenin amacı diğer kişilere dokunup ebe yapmak. Ebe haricindeki kişiler kendilerine bir eş seçecekler. Ebe yaklaştığında eşleriyle birlikte eğilip kendilerini kilitleyecek. Ebe boşta kalan kişiyi ya da kilidini bozanları ebelemeye çalışacak. on dakika süreniz var. Oyun eğlenceliydi. Şimdi sizden altışar kişilik takımlar oluşturmanızı istiyorum. Takımlardan ikisi kendi yarı sahasına yerleşecek. Takımlar aralarında üç pas yaparak topu karşı sahaya atacaklar. Topu istediğiniz gibi atabilirsiniz. Top kendi saha sınırlarına geldiği halde topu düşüren ya da üç pasla topu karşıya gönderemeyen takım diğer takıma bir sayı kazandırmış olur. on beş sayı alan takım oyunu kazanır. Unutmayın, topu elinize değdiği gibi atmak zorundasınız. Hadi toplanalım ve biraz konuşalım. Gelen topu yakalayabilmek için ne yaptınız? Top uzak bir bölgeye doğru gittiğinde ne yapmayı düşündünüz? Topu attıktan sonra ne tarafa doğru yöneldiniz? Topa doğru yönelirken neye dikkat ettiniz? Topun ne taraftan geldiği neden önemliydi? Evet, anladığınız gibi bu dersin odağı topa doğru yönelme ve başlangıç pozisyonuna dönebilme. Şimdi ders odağına yönelik hareket ve becerileri geliştirmek için etkinlikler yapacağız. Bunun için sizden üçerli gruplara ayrılmanızı istiyorum. Gruptaki bir kişi diğer kişinin çevresindeki bölgelere top atacak. Onlar da topu yakalayıp beklemeden atacaklar. iki dakikada bir yer değiştirerek üç tur yapacaksınız. otuz saniyelik dinlenme aralarıyla toplam yedi dakikada etkinliği bitireceksiniz. Şimdi ikinci etkinliğe geçiyoruz. Üçerli gruplar oluşturun. Her grup duvar kenarında yer seçsin ve iki kişi arkada, bir kişi önde olacak şekilde duvara dönük olarak yerleşsin. Arkada olan kişilerde birer top olacak ve sırayla önlerindeki duvara topu çarptırarak öndeki arkadaşlarına doğru atacak. Öndeki kişi topun nereden ve kimden geldiğini görmeden topa yönelip yakalamaya çalışacak. iki dakikada bir yer değiştireceksiniz. otuz saniyelik dinlenme sürenizle beraber toplam yedi dakikada etkinliği bitireceksiniz.
Güzel bir etkinlik oldu. Harikaydınız. Yoruldunuz mu? Üçüncü etkinlikle devam ediyorum. Sizden ikişerli gruplar oluşturmanızı istiyorum. Biriniz de top olacak ve diğer arkadaşınıza atacaksınız. Diğeriniz ise arasında üç metre mesafe olan iki huninin ortasında duracak ve arkadaşının attığı topu yakalayıp ona geri attıktan sonra hunilerden birine dokunup başladığı yere geri dönecek. iki dakika boyunca bu etkinliğe devam ettikten sonra bir dakika dinlenip yer değiştireceksiniz ve beş dakikada etkinliği tamamlamış olacaksınız. Tüm etkinliklerimizi tamamladık. Bakalım yaptığımız çalışmalar işe yaramış mı? Şimdi ilk oyuna geri dönüyoruz. Yalnız bu sefer oyun sürecinde oyunun dışında olanlardan verdiğim kriterler doğrultusunda arkadaşlarını değerlendirmesini istiyorum. Herkes eşleştiği arkadaşını dikkatlice gözlemlesin ve değerlendirmeyi doğru yapmaya özen göstersin. Hadi bakalım, herkes hazırsa başlıyoruz. Bu haftalık dersimiz bitti. Hem verimli hem de eğlenceli bir ders süreci geçirdik. Haftanın asenkron ölçme değerlendirmesi için spirale yüklediğim içerikleri incelemeyi ve cevaplamayı unutmayın. Haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın.